Biz yeniden inşa çalışmalarına katılmak için 19-24 Temmuz arası Kobane'deyiz. Ve bu çalışmanın işte genel amacı dediğimiz gibi bir devrime şahit olduk. Çok yakınımızda bir devrim oldu, bir kadın devrimi oldu. Yani kadınların doğrudan katıldığı, bütün cinsiyet rollerinin yıkıldığı bir devrime tanık olduk. Ve Kobane şehrinin yıkımını yeniden inşa etmek için bu tarihler arası Kobane'ye gidiyoruz. Yani bu süreçte şöyle bir şey oldu. Çalışmalarımız şöyle, katılmayı talep eden bütün şehirlerden gelmek isteyen bütün insanlara açık bir çalışmamız var. Herkesi davet ediyoruz. Kendini sosyalist olarak adlandıran, genç, dinamik bütün insanları bekliyoruz. Bütün şehirlerden yani talepler çok güzel talepler oldu. Çok güzel insanlar katılmak istediğini söyledi. Olumlu tepkiler aldık. Yani şu ana kadar karşılaştığımız çok büyük bir sıkıntı olmadı. Ve dediğimiz gibi İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya olmak üzere çoğu şehirlerden, Kürdistan'da dahil otobüsler kaldırılarak Kobane'ye geçeceğiz. Şöyle, şehrin ihtiyaçları çok fazla. Yani yeniden bir inşa sürecine başlıyoruz. Yani tamamen yıkık bir şehirden bahsediyoruz ve bu şehirde yani çocuk parkından tutun, çocuk bezinden tutun da hani böyle ev eşyasına, işte kaleme, kağıda kadar birçok ihtiyaç var. Ve biz bu ihtiyaçları toplayarak bir dayanışma olarak da gidiyoruz. Bütün ihtiyaçları buradan belirledik zaten. İhtiyaç listelerimizi yayınladık. İhtiyaçlarla beraber gideceğiz. Biz kadınlar olarak bu devrimi sahipleniyoruz. Bu devrimin bizim için şöyle bir anlamı var. Bahsettiğim gibi cinsiyet rollerinin tamamen yıkıldığı bir yer Rojava. Yani Orta Doğu halkının zaten bütün bu savaş, bütün bu çetelerin en çok kadınları, en çok ezilen kadınları sömürdüğünü, kadınlar üzerinde bir baskı yarattığını biliyoruz. Ve artık kadınlar doğrudan öz savunmayla birlikte kadınlar artık bir öz savunma gerçekleştirdiler. Ellerine silah alıp cephelerin ön saflarına geçtiler. Bugün YPJ'yi oluşturdular. Bunun gibi birçok kadın örgütlerini oluşturdular ve bu çok önemli bir noktada duruyor aslında. Yani kadınlar olarak biz kendi özgürlüğümüzü, yani Batı'dan kadınlar olarak, Kürdistan'dan kadınlar olarak kendi özgürlüğümüzü Rojava kadın devriminde görüyoruz aslında. Yani bizi çok özgürleştiren bir noktada Rojava. Bunun için yani bu sürece olabildiğince dahil olmaya çalışıyoruz. İşte yeniden inşa çalışmalarına katılıyoruz. Orada yani olabildiğince destek vereceğiz. Yani kampanyaya dair yani çok geniş bir katılım var. Yani çoğu insan haberdar oldu. Çoğu insan farklı şekillerde de olsa destekte bulunuyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Yani şöyle bir sıkıntımız var tabii, 18 yaş gibi bir sıkıntımız var. Maalesef 18 yaş altını götüremiyoruz ama yani 18 yaşını geçmemiş insanlar da, geçmemiş kadınlar da, erkekler de bu süreçte bize destek olabilirler. Gerek işte Kürdistan cephesinden, gerek Batı cephesinden çalışma alanımıza dahil olabilirler. Ama yani sınır geçerken <laughs> götüremiyoruz maalesef.
Talep olarak yani çok fazla talep var. Yani yaklaşık ya minimum aslında bir 500 kişi kadar bir şu anda sayı var elimizde. İstanbul'dan 4 araç kaldırmayı planlıyoruz şu anda. Sayı artabilir yani, daha belli değil. Yani öyle bir durum var ya, biz bugün şunu yani yadsıyamayız, yani şunu arka planda bırakamayız. Bugün Rojava gibi, Kobane gibi bir gündem varken biz kampımızı böyle klasik yaptığımız kamplar gibi yapamayız. Yani biz oradaki devrimi göz ardı edip burada başka bir gündem taşıyamayız. Bizim öncelikli gündemimiz bu olduğu için çalışmayı buradan kuruyoruz.